İdrar yolu, idrar zoru, idrar söktürücü. Kadim tarifler. Kış aylarının mucizesi kerevizin yapraklarını ve saplarını kesinlikle atmayalım. 1. Kerevizin saplarını dikey bir şekilde ortadan ikiye keselim. Bu yöntemle bitkinin şifalı özünden daha fazla faydalanacağız. Kestiğimiz sapları ve yaprakları kaynatacağımız kaba yerleştirelim. Püf noktası. Su kaynamaya başladığında içine bir tutam maydanoz, bol sulu dilim limon ve küçük bir çubuk tarçın ekleyin ve altını kısın. Çocuklarımıza bes yapana kadar kendimize bes yapalım. O kesintiyi yapmaktan kurtulalım. Bese ilk giriş yapmak çok önemli. Dondurabiliriz. 56 yaş yaklaşınca toplu yatırabiliriz.